Yeniden merhabalar sevgili balık, yükseleni balık, güneş ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili balıklar tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak tabii ki videolarımı kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, beğenerek, paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada kanalımıza yeni gelen, yeni katılan arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz desteklerden, ilgilerden, ayrıca fikir ve tavsiyelerden dolayı hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz sevgili balıklar. Şöyle kameramı kendime doğru getireyim. Fincanınızın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu sayede videolarımız hızlı bir şekilde yüklenecektir sevgili balıklar. Şimdi öncelikle kendini köşeye sıkışmış hisseden biri, sürekli vicdan azabı çeken biri, bu vicdan azabından kurtulamayan biri ve siz bu kişiye destek olacaksınız. Bu kişi kimse sürpriz bir teklifle beraber ona gideceksiniz. Belki biraz reddedilme korkunuz olabilir çünkü şu an çok kötü bir durumda. Belki her şeyi reddeden, kafası karışan bir kişi ama sizin bu teklifinizi kabul edecek. Özellikle finansal konularda sıkıntı çeken balıklar, ayakta kalmaya mücadele eden balıklar, sağ gösterip sol vurmayı öğreneceksiniz ki bu da sizin mucizeniz olacak sevgili balıklar. Yarım kalan bazı şeyler var ve bunları tamamlamak için bir moda girisiniz. Özellikle düne kadar ortak noktayı bulamadım. Düne kadar çabalarımın karşılığını alamadım. Enerjimi bu yönde harcadım ama hiçbir sonuç alamadım dediğin anda ortak noktayı bulursan sevgili balık. Bazı şeyleri tekrardan tamamlama moduna, tamamlama duygusu içerisine girirsen. Özellikle bu dönemde sana düşmanlık edenlerin açığını bir bir bulursan ve bulduktan sonra direkt hamle yapma sırası sana gelir. Önünde geçmeyen bitmeyen sorunlar olabilir. Özellikle şu an büyük bir sessizlikle böyle bakırsan, şu sorunları çözmeye odaklanırsan ve anlıyorsan ki görünmemiş kişilerle görünmemiş davaların var. Bunları gündeme getirirsen. Bütün hayallerine giden yolda özellikle üstündeki o dengesiz ve negatif enerjiyi atma kararı alırsan ve bunu kafaya koysan.
Eşler arasında soğukluk vardı, bitiyor. Çünkü eşinizle aranızı bozan ikinci ve üçüncü şahıslar vardı. Bunlar artık bir bir çıkıyor ve siz yapmacık insanlardan kurtuluyorsunuz ve onlardan kurtulmak yetmemiş gibi bir de güzel bir darbeyle onları postalıyorsunuz. Bir çırpışınız var, bu son çırpınıştır diyebilirim. Bu çırpınıştan sonra öyle bir güçlü oluyorsunuz ki utkunuz tutuluyor ve bu gücünüzü, kudretinizi artık daha böyle emin, daha böyle temkinli, daha böyle pozitif, daha böyle kararlı konular için tek tek adım atma olasılığı yakalıyorsunuz. Kendiniz için adaletli olma, kendiniz için adil olma vakti geldi. Bugüne kadar, yani şöyle geçmişten bugüne bakarsak, evet çok fedakarlık yapılmış, çok merhamet edilmiş ama hep birilerine. Bugün şöyle bir bakırsan ki eyvah değilsen, benim merhametimde, fedakarlığımda hep birilerineymiş. Bugün ben kendim için mücadele etmem lazım. Artık kendim için fedakarlık yapmam lazım deyip son noktayı koysan. Bir konu var. Bunun için karar aşamasındasın. Acaba evet mi desem, hayır mı desem? Yani arafta kaldığın bir konudur. Evet demek senin hayrına olacaktır. Çünkü neden? Evet dedikten sonra kısa kısa yollara gideceksin. Bu kısa kısa yollardan sonra resmi bayraklı bir yere gideceksin. Bu resmi bayraklı yere gittikten sonra bir anahtarlık mevzu var. Bunu çözüme kavuşturursan, çözüme kavuşturduktan sonra artık böyle var ya, yiyiciler, yobazlar, sana düşmanlık besleyenlerin hayatından, kendiliğinden gittiğinin kanaatine varırsan. Ben her zaman ne diyeyim arkadaşlar? Mucizelere inanın. Mucize dediğin ansızın gelir. Ve bu mucize geldikten sonra hamle yapma sırası sana gelir. Çünkü bazı işler şakaya gelmez. Hemen pata küte hamleni yapacaksın. Evim küçüktür, geniş bir eve çıkayım ya da bahçeli bir eve çıkayım. Böyle ekeyim, biçeyim, ektiğimi, biçtiğimi yiyeyim dediğin bir hayalin var. Ve bu hayalin uzun zamandan beridir var. Bir türlü gerçekleştirememiştir. Şimdi bu hayalini gerçekleştirmek için adım atıysan ve bu adımlarını temkinli atıysan ve bu hayalinden hiç kimseye bahsetmeyeceksin. Çünkü dillendirdikçe dallanıp budaklanıyor ve bu hayalin gerçekleşmiyor. Bugün içine atmayı, içsel dünyanda yaşamayı, artık bir şeylerin üstünü kapatmayı öğreneceksin. Çünkü bu da nedir? Sinsi oynamayı öğrendin demektir. Bazı tarihler var. Bu tarihler seni şaşırtabilir. Özellikle işlerinin Arap saçına döndüğü bu dönemde bu tarihler seni şaşırtabilir. Yani şöyle bakırsan değilsen ki acaba gerçekten bu gerçek tarih mi? Yani böyle şok olacağın, şaşıracağın, böyle kala kalacağın bir şeydir. Hiç de kala kalma çünkü sen beklediğine er ya da geç ulaşabilecek bir kapasiteye sahipsin. Sadece bazı hamleleri yanlış yapmışsın. Bu da sana zarar getirmiş. Şimdi hazır hali hazırda liderliği eline alacaksın ve aklına geleni patara kütere yapacaksan sevgili balık.
Kendinle gurur duyacağın bir dönem. Şöyle geçmişe baktığın zaman sınanmışlar, sınavlar, sancılar, acılar. Yani değilsen ki ben aynı acıyı farklı kişilerle yaşadım. Ve demek ki bundan bir ders çıkartmam lazım. Yani evlilik yaşadım, olmadı. Nişanlılık yaşadım, olmadı. Ciddi boyutta sevdim, olmadı. Değer verdim, olmadı. Onun için kendi gerçeğimden vazgeçtim, olmadı. Demek ki nedir? Ders alman lazım ve ben demen lazım. Bugün ben demeyi öğreneceksin ve bu sana çok güçlü olmayı öğretecek. Resmen utkunun tutulacağı gücü. Yani artık adın kadar emin olmadığın hiçbir işe adım atmayacaksan, imza atmayacaksan. Sanki böyle var ya, birileri seninle uğraşıyor. Ve sen seninle uğraşan insanlarla uğraşmayı bileceksin sevgili balık. <clears throat> Bu da senin tabağının içi. Atın çıkmış. Muradına doğru dört nalla koşacaksın. Özellikle evinin içerisinde dekor değişikliği yapmak isteyenler ya da iş yerinde ya da özel hayatında bir değişiklik yapmak isteyen arkadaşlarım, bu değişime açık olacaksınız. Önce evden, sonra işten, sonra özel hayatınızdan başlayacaksınız. Yavaş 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 bu yokuşu tırmanacaksınız. Bir kalp çıkmış ama kırık bir kalp çıkmış. Kalbini kıran, seni üzen, ikilemde bırakan, resmen araftayam diyen o kişiyle bir yüzleşmen var. Bu yüzleşme öyle böyle bir yüzleşme değil. Bu yüzleşme daha çok böyle ciddi bir yüzleşme. Sanki böyle var ya, ona bir haber gönderdin ve ondan bir haber beklesen. Bugüne kadar çektiğin ya da çekeceğin bütün sıkıntılar önünde dağ gibi olmuştu değil mi? Şimdi bunlardan feragat edisen. Özellikle senle sevdiğinin arasını bozmaya çalışanlar var. Uzun zamandan beri diretenler var. Senin ailendir, onun ailesidir. Senin arkadaş çevren, onun arkadaş çevresi. Hiç önemli değil. Bugün sinsiyi oynama zamanı geldi diyem ne? Yani sinsiyi oynamazsan kaybedeceksin. Bırak aranızı bozdu zannetsinler. Bazılarını da ödüllendirin. Bırakın öyle zannetsinler. Siz kendi önünüze bakın sevgili balıklar. Şöyle çevirdiğimiz zaman ben özel bakım yaparken de tabağın bir tarafını çektikleri zaman diyeyim ki diğer tarafını da ters çevirin, çekin. Çünkü bazı şekiller öyle çıkıyor, bazı şekiller böyle çıkıyor. Şimdi böyle çevirdiğimiz zaman balonları görürsünüz.
Sanki böyle var ya bir mekan, güzel bir mekan, çok böyle sevdiğiniz rengarenk balonlarla, çiçeklerle süslenmiş bir mekan. Burada büyük bir kutlama. İsmin içinde, soy ismin içinde H harfi olan arkadaşlarım. Büyük bir mekanda güzel bir kutlama yapıyorsunuz. Bu kutlama kariyer olabilir. Bu kutlama başarı olabilir. Bu kutlama uzun zamandan beridir çocuk tedavisi görüp de, yani 10 yıl, 15 yıl tedavi görüp de bir anda müjdeli haberi alıp böyle büyük bir kutlamayla sevdiklerine haber verme olasılığı da olabilir. Yani şu an neyin kutlaması içerisindeyseniz bununla ilgili güzel bir şey geliyor. Boşandığınız kişinin yakanıza ya sakız gibi yapışması, arkanızdan gelmesi, iki büklüm olması, diz çökmesi ve bir şeyleri telafi etme moduna girmesi. Kabul ederseniz tekrar bununla bir hayata adım atarsınız. Kabul etmezseniz bu kişinin böyle arkanızdan koştur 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 gelmesini zevkli bir şekilde izleyeceksiniz ki zamanında canınızı çok yakmış idi. <clears throat> Gelin tarotlarımıza bakalım sevgili tarotlar bizlere 7 günlük mesajından neler veriyor. Bu da 7. Birinci günden başlayalım. Şimdi özellikle sanatkar olan arkadaşlarım, el becerisi olan arkadaşlarım ve bu el becerilerini faaliyete sokan arkadaşlarım, bu el becerinizle beraber gerçekten büyük bir rızık, büyük bir nimet size doğru geliyor. Bu el becerinizi faaliyete koyduğunuz günden beri kazancınıza kazanç, rızkınıza rızık eklenmiş ve birinci günde bununla alakalı bir iş yeri açmayı düşünürsünüz. İkinci gün. Şansınızın çok açık olduğu bir dönemde sanki böyle var ya bolluğu çağırdınız ve onu kucakladınız gibi hissedirsiniz ve daha fazlasına niyet ederek sanki böyle var ya temkinli adımlarla, sağlam ve sağlıklı kararlarla önünüze bakmaya niyet edeceksiniz. Sizi bu dönemde tereddüte sokan insanlar olabilir. Onlara dikkat edin. İkinci günde onlarla bağınızı kesisiniz. Üçüncü gün. Şimdi hayatında hep ben sadıkam, ben iyiyim, ilişkiyi ben yöneteyim, ben yürüteyim, evimin merkezinde, bel merkezinde ben varım, ben çıkarsam yıkılır dediğin şeylere odaklanırsan ve bakırsan ki sen çıksan yıkılmayacak, sen çıksan dökülmeyecek, bitmeyecek. Bu karmadan kurtulman için üçüncü günde kendin için bir hamle yapsan sevgili balık.
Gelelim dördüncü güne. Hayatının en bereketli, en değerli, en mutlu, en parlak hissettiğin bir döneme geçiş yaptığının kanaatine varırsan. Özgüvenin yoktu, özgüveninle, cesaretinle ilerlemeye başladın. Gerek özel hayatında, gerek kariyerinde, gerek normal yaşantında görmediğin ilgiyi bugün fazlasıyla görürsen ve değilsen ki olgun oldukça asaletim arttı, asaletim arttıkça herkesi büyüledi. Demek ki benim hak ettiğim parlayış buydu. Bunun için minnet duygusu içerisine girirsen ve bir adağın varsa dördüncü günde bunu kesme olasılığı yakalıysan. Beşinci gün evlilik. Daha önceden iki defa, üç defa tam evliliğin aşamasına geldin ama hep bir problem, hep bir pürüz, hep bir sıkıntı çıktı. Bugün dedin ki artık problem, pürüz, sıkıntı çıkmasın. Kendimiz gidelim, nikahımızı kıyalım. Sonra sözdür, nişandır, düğündür. O merasimleri sonra yaparız. Çünkü biz erteledikçe hep bizim hayatımızdan gidiyor. Artık erteleme moduna girmeyelim. Yaşama ve odaklanma moduna girelim deyip büyük bir karar alırsınız 5. günde. 6. gün. Ailenin içerisinde yanıp kül olan, acı çeken, iliklerine kadar bu acıyı yaşayan, artık kaderim değişsin diyen bir kişi. Bu kişi çok ağladı, çok dövündü, çok üzüldü ama pes etmedi. Çünkü güçlü, inançlı ve istikrarlı bir kişi. Şimdi onu gerçekten seven, vazgeçmeyen, gerçekten bir mucize gibi karşısına çıkan biri var ve bununla beraber değişmeye, dönüşmeye niyet eden bu kişi bütün psikolojik sorunlarından kurtuluyor ve siz bununla ilgili bir kutlama yapıyorsunuz 6. günde. 7. gün. Neyi hafife aldın? Aldığın şeyle sınandın. Şimdi birilerinin kibrine kapılmadan gerçek hayatınla meşgul olacaksan ve bir şeylerle meşgul oldukça daha çok başarmaya niyet edeceksen. Ailenin içerisinde, iş yerinde, etrafında veyahut da akrabaları, yani can bağı ve kan bağı olduğun kişilerden sana kötülük gelir ve bu kötülük senin hem itibarına hem de yükselmene sebep oluyor. Bugün artık ruhumu temiz tutacağım. Ruhuma kötü gelen kim varsa hayatımdan şutlayacağım dediğin bir 7. gün var. Sevgili balıklar, son burcumuz balık burcuydu. Bilirsiniz ki ben burçları gruplar halinde yükleyeyim arkadaşlar. Ve ne yapacaksınız? Yorum kısmında kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz sizlerin istekleri doğrultusunda videolarım yüklenecektir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.